Minişler terzide. Hadi kızlar gelin. Çıkırt çıkırt. Hop. Son giren kapıdaki yazıyı çıkartsın. Neden hep son gelen ben oluyorum? Ah. Açın kapıyı. Wow. Au. Çok eğlenceli oldu. Hadi iş bölümü yapalım. Bence de. Şimdi bir terzi dikecek kişi var, kasacı var ve müşterilerle ilgilenecek kişi var. Bence ben müşterilerle ilgilenecek kişi olayım. Siz ikiniz de aranızda kardeş payı yapın. Hmm, kasacı mı terzi mi olmak istersin? Ay ama ben bir daha terzi olmam. Ben kasacıyım. Al. Bu havalar ne bu havalar? Bir de güya iş prensibi olan insanlarsınız. Heh. Bir kere en kolay iş benim şu an. Neyse aman kavga etmeyin. Huu. Bilgisayar, bilgisayar. <clears throat> Ah, hadi kızım. Atkını da getir. Tamam anne, getiriyorum. Ah. Ben içeri girmek istemiyorum. Gireceksin. Hey o müşterilerle ilgileniyorum. Kim o? Biziz. Oo, tamam o zaman. Bu devirde kim o diye kapı açmak mı kaldı? Evet canım kaldı. Buyurun içeri. Of, benden büyüksün diye bir şey demiyorum. Ah sen kızma bakma hop hop. Bu gençler. Of, büyük olunca ne oluyor ki sanki? Hep aynı şey.
Kızım ablanla doğru konuş. Evet, buna ne yapılacaktı? Şimdi bunun niye bana uygun, boyu da kızıma uygun. Ama biz ikimize de uygun olması için eni biraz genişti daraltacağız. <coughs> bir iki santim. Boyu da biraz kısaltacağız. Hmm, tamam. Ben bunu şuraya koyayım. Yaptırırız. Bir çay falan ısmarlasaydım. Yok yok, kızı okula bırakmam gerekiyor. Sonra belki uğrarım ben. Hadi gel kızım. Size kolay gelsin. Bay bay. Kızım bir daha büyüklerin yanında beni böyle rezil etme. Hele de onlar benim arkadaşımsa. Of anne ya. Of anne ya. Yuh. Görüşürüz kızlar. Of deme anneye. Hadi senin işin yok. Al şunu dik. Ne yaptıracakmışım bunu? <coughs> Bunu şöyle yaptıracakmışsın. Boyumu bir iki santim kısaltacakmışsın, uzatacakmışsın. Yok, kısaltacakmışsın. Enini de bir iki santim daraltacakmışsın. Hı, tamam. Yaz kızım. Ne yazayım? Sipariş mi var? Tabii ki de sipariş var. Tövbe estağfurullah. Deminki gelen müşteri ne işe yaradı zannediyorsun? Neyse ne. Hadi söyle. Evet, eni daraltılacak. Boyu genişletilecek değil mi? Evet. Hı, tamam. Yarım saate uygun olur herhalde. Herhalde. Oh. Bize gelen siparişler verildi değil mi? Oho, sen çok geride kalmışsın. Onlar dün verildi. İyi iyi, verilmiş olsun da. Yine bir müşteri. <coughs> Anne ya, buraya gelmek zorunda mıyız? Hem senin dikişin bura mı? Evet tatlım. Buyurun içeri. Buyurun içeri. Hadi gel kızım. Teşekkürler. İçeri gelin buyurun. Hadi kızım geç. Video. Anne ya, dev gibisin, benim önüme geçmiş bir de geç diyor. Kızım.
Ah şu çocuklar. Aman bu sefer ben demeyeceğim. Çünkü Çikolata abla çıkarken dedi duydum. Ah kızım. Şey ben size bir şey diktirecektim. Evet söyleyin. Bir saat gel buraya. <clears throat> Buyurun efendim. Bana söyleyebilirsiniz. Bir, bir sayı söyleyin. Gel tatlım sen. Aa! Evet efendim. Anladım. Tamam. Bu şekilde kırmızı küçük bir şapka mı istiyorsunuz? Evet. Tamam. Teşekkürler. Yazdım. Bir iki güne hallolur. Çünkü siparişlerimiz çok fazla. Sizinle ilgilenebilirim isterseniz. <clears throat> Çay falan. Aa, kızım gel buraya. Hadi gidiyoruz. İyi günler. Oh. İyi günler. İyi günler. İyi günler hanımefendi. Daha yavaş kapatsanız ne olurdu? Neyse. Yarın gösteririm. Of, yepyeni bir müşteri daha. Ben bakarım hop hop. Buyurun kızlar. Teşekkürler Bisa. Hey, beni niye beklemiyorsun? <sighs> Şey ben kırmızı pardon pembe çantamı buraya bırakmıştım da. Eğer yapılmışsa sepete atılmıştır. Gel bakalım. Sen orada bekle Lucy. Of, tamam. Atılmış mı? Bu mu? Sıkı dikilmiş. Ah bu mu? Evet bu. Ücret ödemiş miydin? Gerçi ücret ödeyenler yazıyorum. Hadi gel bakalım. Lucky dur orada. Ödememişsin. Kaç liraydı borcum? yirmi beş mini kuruş. yirmi beş mini kuruş mu? Evet. Iı, daha pahalı olur zannetmiştim. Buyur. Çünkü çantam büyük bir sökük var, söküğü vardı. Hadi gel Lucky. Lucy mi Lucky mi? Of. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz kızlar. <sighs> Siparişler tüm hızıyla devam ederken saat altı buçuğa geldiğinde.
Mesai saatimiz bitti. Biz hala bekliyoruz. Tamam, şu atkıyı verdik değil mi? Vereceğiz. Adamlar hala gelmedi. Ne yapabilirim? Oh. Merhaba. Ay ben atkıyı almayı unutmuşum ya. Evet. Kızımı da şimdi almaya gideceğim. Altı buçukta çıkıyor. <clears throat> İlk kızım deyince aklıma bu geldi. Teşekkür ederim. Borcum ne kadar? Borcunuzu kasaya ödeyebilirsiniz hanımefendi. Ne demek bu şimdi? Bir saatmiş. Atkı kaç lira? Eni ve daraltma falan filan da değil mi sizinki? Ee, bakalım. yirmi beş mini kuruş, doksan dokuz mini para. yirmi beş mini para, doksan dokuz kuruş mini kuruş. Tamam, teşekkür ederim. Buyurun. Bir şey değil. <clears throat> Hadi çocuklar, kızlar biz de çıkalım. Bilgisayarı kapat. Çıkırt. Tamam. Ah. En son gelen kapıdaki şey, şeyi söksün. <clears throat> Hep nedense en son gelen ben oluyorum. Hop. Kapatalım şunu. Hop. Tamam. Gidelim. Gidelim. <coughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video paylaşıyorum. Ee, bu ne videosu olacak? Minişler, başta da söylediğim gibi minişler terzide olacak. Ee, umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, uzun zamandır video gelmeyebiliyorum. Aslında bir video çekmiştim ama yarıda kesildi ve çok fazla dakika olduğu için sinirlendim ve videoyu çekmekten vazgeçtim. Ve bu videoyu çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da ve beğen tuşuna basın. Bay bay.